Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman yeni hafta biraz güzel başladı diyebiliriz. En azından kırmızı değil, yani kaç gündür düş Allah düş, yeşillere hasret kalmıştık. Bugün en azından biraz piyasaların yeşillendiğini görüyorsunuz. Ben kendi sepetimden konuşacak olursam benim sepette mesela şu anda OMG coin'i %40'lar civarında bir hareket yaptı. Diğer coinler de ortalama olarak %20'ler civarında geziniyorlar. Tabii bunun bir sebebi dominansın yeni haftaya düşerek başlaması. Yani dominansa baktığımız zaman burada arkadaşlar yeni haftayı kırmızı şekilde açtık biz. Tabii buradaki mumun kapanışı pazar günü akşam gelecek. Ama dominanstaki bu düşüş bile şu anda altcoin'leri bir miktar rahatlatmış gözüküyor. Ama genel olarak insanlara baktığımız zaman da insanlarda korku hala devam ediyor. Çünkü daha önce ağızları yandı. Her defasında böyle yükselişlerde piyasa kendisini toparlıyor dediklerinde daha da dip geldi. Böyle olunca da acaba bu da mı fake düşüncesi insanlarda hala hakim olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu anlamanın en güzel yolu, bu fake mi değil mi? Bunu anlamanın en güzel yolu kısa vadede saatlik bazlarda trend takibi yapmak. Başka bir de işte bize göre de bulut takibi yapmak arkadaşlar. Birazdan bunlara bakıp anlamaya çalışacağız. Şimdi analize Bitcoin'le başlıyorum. Bu aralar altcoin'leri çok fazla incelemiyorum. Çünkü arkadaşlar zaten piyasa yükselecekse hep birlikte yükselecek. O yüzden piyasaya yön veren verilere bakmak bana göre daha mantıklı. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de bir saatlik bazda gelen hareket gene arkadaşlar burada bulut noktasına takıldığını görüyorsunuz. Bir saatlik bazda fiyat şu anda bulutun üst noktasında. Buradan 4 saatlik baza baktığımız zaman da bulutun alt noktasına değdiğini ve orada bir miktar takıldığını görüyorsunuz. Burada takılması gayet normal. Bunu sabah katıl grubunda da paylaşmıştım arkadaşlar. Buralarda takılmamız gayet normal. Eğer ki yükselmek istiyorsak, üstümüzdeki satış baskısını atmak istiyorsak arkadaşlar kısa vadede buradaki trendleri kırmamız lazım. Bir saatlik bazda başka bir deyişle kendimizi bulutun üst noktasına atmamız gerekiyor. Bana göre atma ihtimali yüksek. Tabii benim kişisel görüşler bu aralar çok iyi sonuçlar vermiyor arkadaşlar. Daha garantici olmak adına siz gene de kırılımı görmeyi bekleyin. Ama ben bu hafta adına genel olarak piyasalardan umutluyum. Buradan en azından bir tepki hareketinin gelmesi gerektiğini düşünmekteyim arkadaşlar. Bu hareket de ortalama olarak 45-46 bin lira kadar gelecektir diye düşünüyorum. Birazdan onlara da değineceğiz arkadaşlar. Şu anda 1 saatlik bazda durumlar bu şekilde. 4 saatlik bazda, 1 saatlik bazda zaten ortalama olarak birbirlerine benziyorlar. Şimdi buradan haftalık baza geçeyim. Haftalık bazda durumlar nasıl? Şimdi haftalık baza baktığımız zaman bir kere şu bölge arkadaşlar zaten haftalık bazda bir tane kırmızı mumun, yani kırmızı bölgenin olduğu nokta. O yüzden buradan illaki bir destek bulmamız gerekiyor bana göre. Buradan gelecek olan tepki hareketi de haftalık bazda şu anda ortalama olarak 45 bin dolarları hedeflediği gözükmekte. Ama bana göre arkadaşlar iğne ile birlikte falan filan derken şuradaki kırmızı göstergeye kadar ortalama olarak 47 bin dolarlara kadar falan iğne attırırlar diye düşünüyorum. Umudumuz buradaki tepki hareketinde altcoin'lerin Bitcoin'den ayrışması ve sert hareketler yapması. Yapma potansiyelleri var mı? Bana göre var arkadaşlar.
Ama eğer ki Bitcoin buradan 45-47 bin dolarlara gider, buradan tekrardan satış yerse ondan sonra gelecek olan dipte muhtemelen biraz daha aşağılara gideriz diye düşünüyorum. Hatta kafamda şöyle bir tez var. Eğer ki buradan başlayacak tepki hareketi, yani buradan bir tepki hareketi gelirse ve bu da ortalama olarak 45-47 bin dolarlara takılırsa arkadaşlar piyasanın ayıya geçmesi, hatta ayının süresi diyeyim, ayı piyasasının süresi biraz daha uzar. Ama düzeltme yapmadan buradan çökmeye devam edersek o zaman ayının ömrü daha kısa olur. Ayı piyasasının ömrü daha kısa olur. Piyasa kendisini daha hızlı toparlar. Tabi bu ilk duyduğunuzda kulağınıza çok saçma gelebilir. Ya ne alaka böyle bir şey diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar buradan gelecek olan harekette eğer ki biz 45 bin 47 bin dolarlardan bir satış yersek burada bir düşen trendde başlamış olacak. Bu da ayının bence ömrünü uzatacak bir hareket olur. O yüzden buradan gelecek olan hareketler bizim için oldukça önemli. Ama gelin ne olursa olsun en fazla yaz sonuna kadar sürer diye düşünüyorum bu düşüşler. En geç yaz sonunda piyasa tekrardan yeni bir boğa döngüsüne, boğa cycle'ına başlar diye düşünmekteyim. Tabi bu söylediklerim biraz da orta vadeyi temsil ediyor arkadaşlar. Biz gene zaten gün ve gün değerlendirme yapıyoruz. Günlük analizlerden ilerleyelim. Şu anda haftalık bazı durumlar bu şekilde. Şimdi buradan dominansa geçiyorum. Dominans verisi altcoin'ler için oldukça önemli. Şimdi buradaki yeşil mumla birlikte, yeşil kapanışla birlikte arkadaşlar buradaki TD9 sinyali de bozulmuş oldu. Ve şu anda haftalık baza baktığımız zaman da özellikle RSI'nin tam olarak 30.000 noktasında olduğunu görüyorsunuz. Bu haftayı daha da aşağılarda kapatması, en azından 30.000 noktasının aşağısında kapatıp aşırı satım bölgesinde kalması altcoin'ler için çok sevindirici bir durum olacaktır. O yüzden bunun takibi önemli arkadaşlar. Ama günlük bazda da açıkçası eğer ki ayı piyasasına girdiysek muhtemelen kafamdaki senaryo şu şekilde: buradan gelecek olan hareket 45-47 bin dolar bandına kadar devam eder. Burada Bitcoin yükselirken dominansta biz düşme görürüz. Ve dominanstaki bu düşme esnasında altcoin'lerde yukarıya doğru sert çıkışlar olacaktır. Ani çıkışlar olacaktır. Ardından da buradaki dominanstaki düşme de ortalama olarak RSI'da, günlükte RSI'da 30.000'e kadar gelir. Buradan yönümüzü yukarıya çeviririz. Ve günlük bazda da dominansta net bir uyumsuzluk olduktan sonra arkadaşlar haftalık bazda Bitcoin başlayacak yeni düşüşle birlikte daha da dip noktaya gider diye düşünüyorum. Ama bu ayı senaryosu. Ayıya girdiysek olacak olan senaryoyu anlatıyorum. Şu anda bunun olma ihtimali var arkadaşlar ama şu anda hala ben tutmaya devam ediyorum. Zaten umudumuz buradaki bu tepki hareketinde altcoin'lerin yapacağı hareketlerde. Umarım 2017'deki gibi olur. 2017'deki gibi olursa zaten kesinlikle arkadaşlar çıkılması lazım bence. Yani 2017'deki gibiden kastım ne? Altcoin'lerde buradan başlayan hareketler böyle acayip derecede hacimli, böyle arkamıza bakmadan, düzeltme yapmadan bir yükseliş şeklinde olursa Bu yükselişleri ben bir miktar çıkış olarak kullanmayı düşünüyorum. Ama şu anda gerçekleşmiş durumda değil. Gün ve gün bakmak daha mantıklı. Şu anda olası bir senaryoyu konuşuyoruz arkadaşlar. Dominans'ta şu anda durumlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar gelelim buradan dolar endeksine. Dolar endeksine baktığımız zaman o da yeni haftayı aşağı yönlü açtı. Bununla birlikte zaten piyasaların rahatladığını görüyoruz. Ve bu dolar endeksi oldukça önemli bir gösterge bildiğiniz gibi. Bunda düşüş gördükten sonra tüm piyasaların genelde yükselmesi beklenir. Altın, gümüş, borsalar, hisse senetleri vesaire vesaire arkadaşlar. O yüzden oldukça önemli bir gösterge. Şu anda baktığımız zaman hala tekrardan kendisini 90 noktasının altına attığını görüyorsunuz. Ama bizim için en önemli nokta 89 seviyesi. Yani 89 seviyesinin altında bir yerleşme bekliyoruz bildiğiniz gibi. Ama genel olarak piyasalardaki korku burada haftalık bazda bir ikili dip yapma ihtimali. Genel olarak insanlar bundan çekiniyor. Eğer ki burada biz ikili dip görürsek arkadaşlar 89 noktası karşımıza güçlü bir destek olarak çıkar. Dolar endeksinin buraya tutunduğunu görürsek o zaman burada bir ikili dip oluşma ihtimali var. Bu da oluşursa arkadaşlar bizi muhtemelen genel olarak kripto para borsalarını yaz sonuna kadar süründürürler biraz diye düşünüyorum. Böyle yukarı aşağı yukarı aşağı dalgalanıp dururuz. O yüzden bunun takibi önemli. Kilit nokta zaten 89 seviyesi. Bunu çok uzun zamandan beri konuşuyoruz. Onun dışında günlük baza geçtiğimiz zaman günlük bazda çok fazla bir şey yok aslında. Şuradan gelen bir düşüş trendi vardı hatırlarsanız. Şu anda dip noktalarına baktığımız zaman burada momentumun azaldığını görüyorsunuz. Yani burada ufaktan böyle yatay yapmaya başlarsa yönünü yukarıya çevirebilir. O yüzden bunu da takip etmek lazım. Onun dışında 4 saatlik bazda işte takip ettiğim başka kaynaklar da var arkadaşlar. İşte insanlar burada alçalan kamadan bahsediyor. Alçalan kama olabilir mi? Bildiğiniz gibi genelde alçalan kamaların da yukarıya doğru kırması beklenir. Yani şöyle bir şeyin içinde daralıp sonrasında dolar endeksi yukarıya kırar mı diye böyle teoriler olduğunu görüyorum. O yüzden bunları da takip etmek lazım. Bunlar arkadaşlar bizi çok yakından ilgilendiren veriler. Özellikle 4 saatlik bazda yukarı yönlü bir bulut kırılımı da gelirse bu kısa vade adına bizi biraz üzebilir. Ama dediğim gibi bu haftadan ben umutluyum. Altcoin'ler adına ekstra umutluyum. Umarım 2017'deki gibi bir hareket gelir. Şu anda elimdeki ürünleri tutmaya devam ediyorum. Hatta dün de hatırlarsanız Bitcoin'leri sattığımı, onları da altcoin'leri dağıttığımı söylemiştim. Şu anda full anlamda altcoin'lerdeyim arkadaşlar. Burada dominansla günlük bazda ve haftalık bazda gelebilecek ikinci bir ayakta, ikinci bir düşüş dalgasında altcoin'lerin ani çıkışlar yapmasını bekliyorum. Bu olduğu zaman da elimdeki altcoin'lerin bir kısmını arkadaşlar nakite geçirebilirim. Çok da uzun süre bir nakitte kalmayı falan düşünmüyorum arkadaşlar. Muhtemelen en fazla yaz sonuna kadar piyasa kendisini toparlar diye düşünüyorum. Bunun da en güzel göstergesi dolar endeksinden gelecek arkadaşlar. O yüzden dolar endeksini yakından izleyeceğiz sizlerle birlikte. Onun dışında Bitcoin piyasaya yön veren coin bildiğiniz gibi. Burada da arkadaşlar gelecek olan bu tepki hareketi eğer ki böyle 45-47 bin dolarlarda takılırsa burada bir aşağı yönlü bir trend de başlamış olacak.
Bunu yapar. 45-47'den satış yersek eğer ki bilin ki yaz sonuna kadar biraz piyasa sürünecek. Ama buradan bu hareket gelmeden aşağıya doğru devam edersek o zaman ayının ömrü çok uzun olmaz arkadaşlar. Düştüğümüz gibi hızlı bir şekilde piyasa kendisini toparlar diye düşünüyorum. Onun dışında bir de Total 2 verisine bakıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Altcoin'ler adına umutlu olmamın bir diğer sebebi de aslında burada Total 2 verisi. Şimdi Total 2 verisinin haftalık bazına baktığımız zaman burada ilk defa uzun bir aradan sonra ilk defa arkadaşlar bu veri kendisini haftalık bazda 70 binin altına attı. Şimdi burada ilk defa 70 binin altına attığından dolayı Total 2 verisi illaki burada şöyle 70 binlere doğru bir hareket gelir diye düşünüyorum. Ve bu esnada da altcoin'lerde çıkışlar gelmesini beklemekteyim. Umarım böyle olur arkadaşlar. Elimdeki altcoin'leri tutmaya devam ediyorum. En son Bitcoin'leri de sattım. Full altcoin'e geçtim. Şu anda altcoin'lerde kalmaya devam ediyorum. Onun dışında daha kısa vade adına da Bitcoin'in 1 saatlik bazda ve 4 saatlik bazda burada düşen trendleri, başka bir de işte bulut noktalarını kırması oldukça önemli olacaktır. Buradaki düşen trendleri kırdığımız zaman da Bitcoin üstündeki satış baskısını bir miktar atacaktır. Ve piyasa arkadaşlar bu hafta belki önümüzdeki hafta birazcık böyle rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Ve bu rahatlama esnasında biz dominansı da düşürebilirsek altcoin'lerde güzel hareketler gelebilir diye düşünüyorum. Bugünlük piyasada gördüklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.